Endüstri Merkezi İletişim Sponsorluğunda düzenlediği Mimarlığın Kökenleri üst başlığını taşıyan İstanbul Serbest Mimarlar Derneği Konferansları, Profesör Klaus Schmidt'in Dünyanın İlk Tapınağı Göbeklitepe Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Konferansın açılış konuşmalarından ilkini yapmak üzere İstanbul Serbest Mimarlar Derneği Başkanı Sayın Oğuz Öztuzcu'yu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Profesör Klaus Schmidt, Sayın Şanlıurfa Belediye Başkanımız ve değerli dinleyicilerimiz, İstanbul Serbest Mimarlar Derneği adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Konferans davetimizi memnuniyetle kabul eden Sayın Profesör Klaus Schmidt'e bu gece yanımızda olmak için yoğun işleri arasında özel olarak Şanlıurfa'dan gelen Belediye Başkanı Sayın Ahmet Fakibaba'ya, konferanslarımızın sponsorluğunu yüklenerek gerçekleşmelerini sağlayan Seranit firmasına ve bu konferanslar için bize bu güzel tesisi açan iletişim sponsorumuz Yapı Endüstri Merkezi'ne İstanbul Serbest Mimarlar Derneği olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli konuklarımız, bu akşam heyecanlı ve gururluyum. Heyecanlı ve gururluyum çünkü 6 bölümlük Mimarlığın Kökenleri dizimiz bu akşam Göbeklitepe Konferansı ile başlıyor. İnanıyorum ki mimarlığın kökenlerini anlamaya yönelik böyle bir çaba için Göbeklitepe'den daha görkemli bir başlangıç yapamazdık. Tarih boyunca kurulan uygarlıklar dönemlerini tamamladıkça arkalarında mimarlık ürünlerini bırakarak tarih sahnesinden çekilmişlerdir. Biz bugün bu ürünleri değerlendirerek insanlık tarihini oluşturmaya çalışıyoruz. Diğer bir deyişle insanlık tarihi mimarlık tarihidir. Modern zamanlara kadar oluşmuş dünya mimarlık mirasının gün ışığına çıkmasını ise arkeoloji bilimi sağlamaktadır. Bu nedenle mimarlar arkeolojiye çok şey borçludur. Thank you once again. Ait olduğumuz Anadolu toprakları insanlık tarihinin izlerinin sürülmesi için dünyanın belki de en zengin kaynaklarını sağlamaktadır. Anadolu potasında eriyen uygarlıklar karışımına ilk katkıyı ise büyük olasılıkla Göbeklitepe yapmıştır. Bu topraklara aidiyet bizi Çağdaş Türkiye'li yaptığı kadar biraz Osmanlı, biraz Bizanslı, biraz Romalı, biraz İyonyalı, biraz Truvalı, biraz Hititli, biraz Asurlu, biraz Çatalhöyüklü ve biraz Göbekli Tepeli gibi de yaparak çok uygarlıklı kılmıştır. Bu akşam Profesör Schmidt bizi 12 bin yıl öncesine götürecek ve Göbeklitepe'de gerçekleşen hayret verici bir insanlık aşamasına şahit olacağız. Böylece hepimiz biraz Göbekli Tepeli olmanın ayrıcalığını yaşayacak, gururunu paylaşacağız. Sizlere keyifli bir akşam diliyor. 5 Eylül'deki Çatalhöyük Dünyanın İlk Kenti konferansımızda tekrar buluşmak umuduyla sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Oğuz Öztuzcu'ya teşekkür